Herkese selamlar. Şöyle sözcük türleriyle alakalı bir soruyla karşılaştım. Hemen bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Gayet güzel. Bakalım. Ara sıra gözlerimiz birbirini bulursa birden ısınıyor içim. Birden ışıyor kitabın yaprakları. Yaşadığım dünyayı seviyorum sana bakıp gülerken. Belirtili isim tamlaması kitabın yaprakları şeklindeki kısmında birinci unsuru olan tamlayan ve ikinci unsuru olan tamlanan da iki kısımda da ekim bulunuyor. Bundan dolayı belirtili isim tamlaması vardır. Şahıs zamiri, şurada gözüme çarpan bir yer vardı. Sana ifadesi sen, ben kişi zamiriyle oluşturulmuş, şahıs zamiriyle oluşturulmuş ve yönelme haleki A ya da E gelince ne olmuş? Kökte de ünlü değişimim bulunuyor. Şahıs zamirim de vardır bu yüzden. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Hemen bakalım. Ara sıra gözlerimiz birbirini bulursa bizim gözlerimiz. Buradaki tamlayan unsurum söylenmemiş. Sadece gözlerimiz olan tamlanan da söylenmiş. Bundan dolayı tamlayan düşmüş isim tamlaması vardır. Bunun dışında içim ifadesi benim içim şeklinde ikinci bir tamlayan düşmüş isim tamlaması bulunuyor. Bu iki tamlama türü de aslında normalde tamlama olarak kabul edilmiyor değerli arkadaşlarım. Sadece tamlayan düşmüş isim tamlaması şeklinde sorulursa bu şekilde cevap şıkkında gelebiliyor. Sıfat tamlamasına baktığım yerde yaşadığım dünya. Nasıl dünya dersem sıfat fiille beraber sıfat oluşturulmuş, sıfat tamlaması oluşturulmuş. Yaşadığım dünya ifadesindeki yaşadığım ifadesi benim sıfat tamlamam, aynı zamanda sıfatım olacaktır. Zincirleme isim tamlamasına dair bir ifadem yoktur. Cevap E seçeneğidir.